Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce iki ters iki düz boyunluk yapımını anlatmıştım. Yine aynı şekilde örüp tamamladım. Bu kez örgünün düz tarafından birleştirme yapacağım. Ters ve düz örgüler karşılıklı gelecek şekilde ilmek kaydırmayla birleştirmemi yapacağım. İpim iç tarafta ve bu üstteki ilmeğin tek katına battım. Alttaki ilmeğin iki katına batıp ipimi alıp bu ilmeklerimden geçiriyorum. Bir sonrakine yine aynı şekilde tek katına battım. Alttakinin iki katına batıp ipimi alıp bu ilmeklerimden geçirdim. Bir sonrakine yine aynı şekilde tek katına battım. İki katına batıp ipimi alıp ilmeklerimden geçirdim. Evet, aynı şekilde bu sırayı tamamlayalım. İlmek kaydırmayla birleştirmemi yaptım. Burada bir zincir çekip bir ilmeği atlayıp diğerine bu şekilde her iki katına battım ve ters sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum, bir atlayıp diğerine bu şekilde batıp ters sık iğnemi yaptım. Bir zincir çektim, bir atladım, diğerine batıp ters sık iğnemi yaptım. Evet, bu şekilde bu sıramızı da tamamlayalım. Ters sık iğne yaparak burayı da tamamladım.
Şimdi bu çevresine ters sık iğne yapacağım. En son bir zincir çekmiştim. Ve geri buradaki boşluğa batarak buraya ters sık iğnemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Bir boşluk atlayıp diğer boşluğa batıp ters sık iğnemi yaptım. Bir zincir, bir boşluk atlıyorum. Bir sonrakine batıp ters sık iğnemi yapıyorum. Evet, bunu aynı şekilde ters sık iğnelerimizi yaparak başladığımız noktaya kadar gelelim. Buradan başlayıp çevresini ters sık iğne ile dönerek başladığım noktaya kadar geldim. Burada bir zincir çekip ipimi keseceğim. İpimi kestikten sonra bu şekilde ön tarafa alıp tığımı arkadan geçirip ipimi arka tarafa, iç tarafa alıyorum ve biraz içten yürüttükten sonra ipimi keseceğim. Ve şimdi burada yaptığımın aynısını burada da yapıyorum. Ters sık iğne ile çevresini döneceğim. Burada yaptığım ters sık iğnenin aynısını burada da yaptım. Bu ortaya da papyon yapacağım. Papyon için uzun bir ip bırakıyorum. Fazla kalan ipimi daha sonra kullanacağım. Evet. Bu şekilde şişe ipimi aldım ve diğer ipimi de bu şekilde tutuyorum. Bu birinci ilmeğim oluyor.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on ikinci ilmeğimi attım. Ben on iki ilmek yaptım. Sizler isterseniz daha az veya daha fazla yapabilirsiniz. İlk ilmeğimi boşa aldım. Bir ters bir düz olarak yapacağız. Bir sonrakini düz olarak örüyorum. Bir sonrakini ön tarafa alıp ters örüyorum. Bir sonrakini arkadan alıp düz örüyorum. Bir ters, bir düz olarak yapıyoruz. Bir ters, bir düz olarak yaptık. İlk ilmeğimi yine boşa aldım. Bundan sonra düz olanları düz, ters olanları ters öreceğim. İpimi arkadan alıp düz ördüm. Bir sonrakini önden alıp ters örüyorum. Düz olanları düz, ters olanları ters olarak örüyoruz. Bir ters, bir düz olarak papyonu yapacağız.
Evet, aynı şekilde bir ters bir düz olarak istediğimiz yüksekliğe gelene kadar devam edelim. İstediğim yüksekliğe gelene kadar bir ters bir düz ördüm. Burada kesmeye başlayacağız. Örgümüzü bitireceğiz. Şişimi bu şekilde iki ilmeğimden geçirip buradaki ilmeğimi alıp çıkarıyorum. Ve tekrar bu ilmeğimi şişe geçirdim ve yine aynı şekilde iki ilmeğimden şişimi geçirip ipimi buradan çıkardım. Yine aynı şekilde iki ilmeğimden ipimi geçiriyorum. Evet, bu şekilde buraya kadar gelelim. Son iki ilmeğimden de ipimi alıp geçiriyorum.
Ve bir kez daha bu şekilde ilmeğimi çıkardım. İpimi burada keseceğim. Buradaki görüntünün burada da olması için bu uzun bıraktığım iple buraya ilmek kaydırma yapacağım. Önce bu ipimi buradan geçiriyorum. İpimi geçirdim ve buradaki ilmeklerin tek katına batarak ilmek kaydırma yapacağım. Tek katına batıyorum ve ipimi alıp tığımdaki ilmekten geçirdim. Bir sonrakine battım. İpimi alıp ilmeklerimden geçirdim. Bir sonrakine battım. İpimi alıp ilmeğimden geçirdim. Bu şekilde ilmek kaydırma yaparak sona kadar devam edeceğim. Son noktaya da battım ve ipimi alıp ilmeğimden çıkardım. Bir zincir çekip ipimi burada çıkardım. Buradaki ipi ve buradaki ipi de arka tarafa alıp temizleyeceğim. İplerimi temizledim. Şimdi uzun bir ip bırakıyorum. Ve bu şekilde tutup bu ipimi buraya dolayacağım.
Bu kadarı yeterli. Arka tarafta iki tane düğüm atacağım. Ve ipimi buradan, bu kısa ipimi buradan geçiriyorum. Diğer ipimi de keseceğim. Papyon yapımında tamamladım. Şimdi bu iplerden boyunluğa geçireceğim. Bu şekilde tutup bu ipimi iç tarafa alıyorum. Ve hemen karşısından bu ipi de çıkarıyorum. Burada düğüm atacağım. Bu ipleri isterseniz içte yürütüp fazlasını kesebilirsiniz. İsterseniz bu şekilde kalabilir, çıkarmak istediğinizde çıkarabilirsiniz.
Boyunluk yapımını tamamladım. Bu düğmeyi de buraya dikebilirim belki. Bunda biraz kararsızım. Tam olarak istediğim düğmeyi bulamadım çünkü. Boyunluğu ben Alize Maxi ip ve altı numara şişle kırk ilmek başlayarak yaptım. iki ters iki düz örgü olduğu için ve daha önce anlattığım için orayı tekrar anlatmadım. Sizler istediğiniz ip ve şişle ve de istediğiniz ölçüye göre ilmek sayısını başlayıp yapabilirsiniz. Daha önce bundan kızlara yapınca erkek kuzucuk ben de istiyorum dedi. Bunu da ona uyarladım. Yaptıkça aklıma bir şeyler geldi ve sonuç bu şekilde şirin bir şey oldu. Sizler de inşallah beğenirsiniz. Videomun sonuna geldim. Videomu beğenirseniz, yorum yaparsanız ve de abone değilseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.